Burası Kuşadası Karaova A V M'nin hemen yanı. Burada on sekiz tane villa yapıldı. Aslında hepsi satıldı. Fakat bir tanesi alan kişi ihtiyacı var, satıyor. Aslında burada satılık kalmadı bu halde. Satılık olan evin fiyatı ne kadardır? on yedi milyon beş yüz bin T L. on yedi milyon beş yüz bin T L. Evet, Kuşadası Karaova A V M'nin hemen yanı, Long Beach'e yakın. Şimdi söz konusu evimize doğru gideceğiz. Evler hepsi müstakil. Bir site dayanışması görüntüsü olsa da evler hepsinin kendine ait özel havuzu var. Hepsi saunalı, hamamlı, yerden ısıtmalı, full akıllı, merkezi klima sistemi, tavandan klima da var arkadaşlar. Onu beyan edelim. Yani ben de geldim baktım nasıl oluyor, hepsi satılmış. Gerçekten satılmış. Ee, ne yaptık? Emeğimiz boşa gitmesin diye e, bizim kardeşimiz, arkadaşımız bir alıcı almış, hesabı tutmamış, bir tane e, alıp da tekrar satan var. Yani burada aslında hepsi satıldı. Dolayısıyla söz konusu on yedi milyon beş yüz bin T L dört artı bir Kuşadası. Efendime söyleyeyim, A V M'nin hemen yanındaki evlerimizden bir tanesini göstereceğiz. Çekme mesafeleri böyle domino taşları gibi dizilmiş ya, size çok yakın gibi ama her evin arası altı metre. Yani çekme mesafeleri kuralı neyse ona uyulmuş. Bahçe içinde otoparkları da var. Onu beyan edelim. Ahmet, biz hangi evi gösterecektik ya? Bu hangisiydi? Ha, bu. Yok kardeşim, gitti kafa. Ve arkadaşlar söz konusu evimiz bu. Şimdi niye oradan başladık? Bu evin cephesinden tutsaydı güneş vuracaktı. O yüzden buraya geldik. Şimdi araç park yeri için bu alanlar düşünülmüş. Yerden ısıtma, işte çelik kapı orada. Dört tarafı bir dolaşalım. Sonra Kuşadası Yavan şey, A V M'nin hemen yanı başında Karaova'daki evimizin bahçesini gösteriyoruz. Ön tarafı da açık arkadaşlar. Ön tarafı da açık. O yüzden yani ben bazen videolarda diyorum ya, diyorum bak hastaneye gitsen beş kişi, yüz kişi doğuyor. Mezara gitsen beş kişi ölüyor. O yüzden nüfus artıyor, nüfus artıyor, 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 artıyor. O yüzden gayrimenkul çok önemli bir detaydır. Eğer siz de hayatınıza heyecan katmak istiyorsanız gayrimenkulle uğraşın. Arkadaşlar havuzumuz önde. Şimdi doğramalar gerçekten kaliteli. Bakın bunlar külfetli. Ben de inşaat yapıyorum. İzmir'de fiyat aldım. Cidden bunlar pahalıydı. Bunlar pahalı. Sonra havuz başında böyle bir gölgelik alan var. Yer terası. Bu tarafta tekrar bir yer terası var. Bunları gösterelim. Aşağıda da sauna var, hamam var, bir şeyler daha var. Ama birçok kişi onları değişik amaçla kullanıyor. Kimi sauna hamam yapmıyor. Kimi bu şekilde projeden işte kaba bitince almış ya. <clears throat> O vesileyle arkadaşlar insanlar kimi işte sauna hamam yapmıyor, başka amaçla kullanıyor. Bilginiz olsun. Şimdi A V M yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Onu da beyan ettik. Sonra bu tarafı da göster. Sonra evin içine gireceğiz. Yani son kalan ev. Evet. Son kalan ev. Bu da bu tarafın bahçesi diyelim. Bunlar işte çeşme, Alaçatı, taşmaş diyorlar. Böyle yumuşak, böyle kil gibi. Merhaba baba, kolay gelsin.
Ve eve merhaba dedik. Merhaba dedik evimize. Bu katta tamam dostum sıkıntı yok. Hakkını helal et. Ve merhaba ev. Merhaba ev. Arkadaşlar bu katta salon var, mutfak var. Tavandan işte bu klimaların yerleri var. on yedi milyon beş yüz bin T L. Doğalgaz da var burada. Onu da söyleyeyim. Bu mutfak. Ev her ne kadar bakın zaten satılmış. Biz de isterdik temizleyelim işte parfüm sürelim size sunalım ama zaten zor bela bir tane ev bulduk ki size sunalım. Doğramalar Linea Rosso'dur. Tavandan klimayı söyledik. Linea Rosso'ları söyledik. Dış cephede güzel taşlar var. Yerden ısıtma. Akıllı sistem dedik. O panjurlar cafcaflı dedik. Sonra yani en toplu ev bu. Ondan sonra kardeşim dedik bu da zemin katta bir oda. Oda sayısı çok. Zemin katta bir oda. Bu oda her ne kadar küçük olmuş olsa da artıları görün, eksileri de ona göre etüt edin arkadaşlar. Şimdi nereye çıkacağız? Can, bu poşetler ayağına takılıp kaymasın. Sağlam yere bas. Sonra yukarı çıktık. Yukarıdan da aşağıya sauna hamam alanına ineceğiz. Sonra da ya Allah bismillah diyeceğiz. Bakalım ne olacak. Ve arkadaşlar geldik ikinci oda. Bakın aşağıdaki oda ufak idi. Bu büyük. Bakın bu oda büyük. Bu da kocaman bir oda. Bu etti ikinci oda. Yerdeki döşemeler ahşap renkli granitlerdir. Onu da beyan edelim. Evet, onu da beyan edelim. Zaten bu buraya çamaşır makinesi kurutma girer. Burası ne? Burası da etti üçüncü oda. Giyinme kabini var. İçinde bir ayak yolu banyo var. Evet. Bir banyo da var. Heh. Sağlı solu giyinme kabini de var. Önünde banyosu da var. Ondan sonra on yedi milyon beş yüz bin T L. Gelin görün edin. Takas makas yoktur burada. Çünkü ihtiyaçtan dolayı adam almış satıyor. Yoksa on sekiz villanın on sekizi de hep satıldı arkadaşlar. O yüzden bu da tombaladan çıktı. Burası balkon, önü de orman. Burayı da gösterdik. Kapı açık kalmasın biz gidince. Evet. Gördüğün gibi bırak. Gördüğün gibi bırak. Ve burası dördüncü oda. Dördüncü odamız da bu. A V M ağaçların diğer tarafı arkadaşlar. Dördüncü oda da bu. O diğer banyoyu göster. Ha, banyo bunu gösterdi ki. <laughs> Burada bir banyo var. Evet. Bir banyo da burada var. Bu katta üç oda, iki banyo, balkonu gösterdik. Can tekrar hatırlatayım. Bu poşetlere basıyorsun ya, poşetler yanıltmasın bak. Yani kamera kırılır, müşteri alır, gider, küser, önemli değil. Ama senin ayağına bir şey olmaz. Zaten evet az önce kaç milyona? bir milyon euroya da ev tanıttık. İşte durum bu. Şimdi paspaslı merdivenimizden aşağı iniyoruz. on sekiz tane hep satıldı. Oh ne güzel oldu. Kim alacak? Bak yok. Ve ah, geldik buraya. İsterseniz burayı da başka bir salon yaparsınız. İki aile kalırsınız. Evet. Burada başka bir, bir şey yapın işte. Ve Ve geldik. Burada al işte burası sauna olsun. Orası da hamam. Böyle labirentlere bak. Sevgili arkadaşlar, Kuşadası'nda işte böyle evler de var. on sekiz tanenin kaç tanesi? Hepsi satılmış. Burada bir oda olsun, beş oda. beş oda değil mi Can? Ne kadar, vallahi ev güzel. İşçiliği güzel. Daha bitmemiş. Daha bitmemiş olsun. Bitmeden adamlar almış zaten. Ve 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 çıktık. Ben dizim ağrıyor, dizim. Vestiyeri de göster. Eve kadar gidelim bir daha. Şey, arabaya kadar, arabaya kadar gidelim. Ondan sonra alın arkadaşlar, evler böyle. Ne de güzel, ne heyecanlı, ne agresif. Ahmet! Ahmet Bey, biz geldik. Bu da işte su arkları. Bak, kanalizasyon var. Ee, ne var? Doğalgaz da, bakın doğalgaz da var. Sonra buralara bir şey gelecek. Kapı gelecek. Bu akıllı sistem ya, buraları kapatmak için. E, vallahi daha bitmemiş yani. Daha mutfakta börekler bitmeden, yani sofrayı kurmadan herkes almış. Bu da böyle sitenin heybetli bir girişi olacak. Ahmet Bey. Aha, gidelim arabamıza doğru. İşte evler böyle. Evler yapmaktı bendeki tasa. Yaptım, ettim. Ahmet, araba binelim. Can arabaya kadar bizi yolcu et lütfen. Bu da Ahmet'in arabası. Biz de aracımızı servise koyduk. Servise koyduk. Birazdan çıkar ama biz şimdi kendi arabamızla niye gezelim? Sen arabana gezelim değil mi? Sen, seninki deforme ol. Ve biz şimdi arabaya biniyoruz, gidiyoruz. Saygılar, iyi günler.